Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. altmış testte T Y T Biyoloji'nin on yedinci testindeyiz. Konumuz nedir? Aktif taşıma. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz nereden geliyor? Antikordan geliyor gençler. Bakalım soru ne diyor? Aktif taşıma küçük moleküllerin yani pordan geçebilecek. Biz bunlara ne diyoruz? Monomer maddeler değil mi? Monomer maddeler az yoğun ortamdan çok yoğuna doğru. Azdan çoğa doğru. Niye böyle diyorduk buna? Çünkü azdan çoğa doğru genç arkadaşlar, yani azı şöyle gösterecek olsak çok yukarı taraf. Buradan yukarıya doğru bilye kendiliğinden gitmez. Gitmeyeceği için de ne yapıyorduk? Biz bunun enerjisini verip kendimiz göndermemiz gerekiyordu. Yukarıda bunun mantığını anlatmış. Şekilde M yerine hangileri yazılabilir? Diyor ki bize aktif taşımayla hangi maddeler taşınır diyor. Hangi maddeler? Maddeler taşınır. Taşınır. Bir bilgi sorusu. Burada M dediği taşınan maddeler E enzim, taşıyıcı enzim burada görüyor. Hücre zarının içerisinde taşıyor ve A T P tüketildiğinde aktif taşıma da veriyor. Gençler aktif taşımada su taşınmaz. Su sadece ve sadece ozmoz ile taşınır. Suyun aktif taşıması olmaz. Bunu çizdim. Glikoz olur mu? Pek tabii ki olur. Laktoz olur mu? Laktoz neydi? Glikoz, glikoz artı galaktozdu. Yani bu bir adam monomer madde miydi? Hayır değildi. Neydi? Disakkaritti. O zaman monomer olmadığına göre bunu da taşıyamam. A T P taşınabilir mi? Hayır genç arkadaşlar. A T P de monomerden daha büyük bir maddeydi değil mi? Adenozin trifosfat. Adenozin dediğin yapı bu. Buna üç tane de fosfat ekliyorsun şu şekilde. Adenozin trifosfat A T P monomer bir madde mi? Hayır değil. O zaman zardan kesinlikle geçiş yapamaz. Kesinlikle taşınamaz diyorum. O zaman cevabım ne oluyor? Yalnız iki oluyor. B'ye yapıştırdım. Geç bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin hücre içi ve hücre dışı yoğunlukları verilmiştir. Yukarıdaki tabloda verilen maddelerden kaç tanesi hücre zarından aktif taşımayla taşınabilir diyor. Neye bakmam lazım? Hücre dışında, dış kısımda az olması lazım. İç kısımda çok olması lazım. Doğru mudur? Çünkü ne diyor bana? Kaç tanesi hücre zarından aktif taşımayla alınır diyor. Alınır dediği için dışarıda az olacak, içeride çok olacak. Bir numaralı bu. İki numara neye bakmam gerekiyordu adam benim? Monomer. Monomer madde. Hatta bir numara monomere bakayım gençler. Protein monomer madde mi? Değil. Laktoz değil. O zaman iki tanesini zaten kafadan çizdim mi? Kafadan direkt olarak çizdim. Hiç yoğunluklarına bakacak mıyım? Hiç bakmayacağım. Umrumda bile değiller. Çizdim üstlerini. İstediği kadar dışarıda az olsun, içeride fazla olsun. Proteinle laktoz gitti. Geldik buraya. Burada ne var? Fosfat grubu var değil mi? H C O üç var. Fosforik asit var. Dışarıda ne kadar gençler? sıfır nokta sıfır on yedi. İçeride sıfır nokta sıfır sıfır elli. Yani dışarıda daha fazla değil mi? Dışarıda fazla, fazla, içeride az. Bu oldu mu? Olmadı. Geldim sodyuma gençler sıfır nokta yirmi dört, sıfır nokta yirmi dört. Ne var burada? Eşit var. Ha, demek ki eşitlik durumunda ne olacak hocam? Azdan çoğa söyledin de eşitlikte de aktif taşıma olur. Aktif taşıma olur diyoruz. Tamam, o zaman sodyum olur gençler. Hem monomer madde hem de iki taraf arasında eşit de eşit olduğu için bilye kendiliğinden hareket etmiyordu. Mecburen iteleyeceksin.
Folik asite bakıyorum. Folik asit, folik asit dediğimiz yapı neydi? Bu arkadaş bir B vitamini değil mi? Doğal olarak monomer maddeydi. Taşınır mı? Evet. Dışarıda sıfır nokta on altı, içeride bir nokta bir. Demek ki dışarıda az. Olur mu? Olur. Folik asit cepte. Glikoza bakıyorum. Dışarıda ne? iki. İçeride ne? altı. Olur mu? Olur. O zaman nedir? bir, iki ve üç tane madde genç arkadaşlar aktif taşımayla taşınır. Laktozu protein monomer olmadığı için direkt bakmadım. Zaten de H C O üçte genç arkadaşlar dışarı tarafta daha fazla olduğundan dolayı onu da çizmiş oldum. Hücrenin sitoplazmalarına madde derişimi çoğunlukla dış ortamda madde derişiminden farklıdır. Canlılar bu taşı, farklı koruma amacıyla aktif taşıma yaparlar. Aktif taşımada madde, hücre zarı üzerindeki porlardan geçebilecek büyüklükteki moleküller taşıyıcı protein ve şunu altını çizelim, taşıyıcı protein ve taşıyıcı enzimler yardımıyla taşınır. Aşağıda verilen hangisi canlılarda görülen aktif taşıma örneklerinden değildir? Sinir hücrelerindeki sodyum potasyum pompasının çalışması. Evet değil mi? Sinir hücrelerindeki bunu sinir sisteminde de görecek. Sodyumu ve potasyumun taşınmış olması bu şekilde aktif taşımalı olduğunu biliyoruz. Bir tatlı su algi olan Nitella'nın bulunduğu ortamdan bin kat daha fazla potasyum iyonu taşıması. Aynen öyle. Bulunduğunuz ortamda bin kat sizde daha fazla potasyum nasıl oluyor ya? Normalde eşit olması lazım. Nasıl oluyor? Dışarıdaki potasyumları demek ki içeriye çekmişsiniz. İnce bağırsaklarda yer alan glikozun tamamının tamamının kan kılcallarına alınması nasıl oluyor? Şöyle düşün. Şurada yüz tane glikoz var. Tamamını içeriye çekiyorsun demek. elliye elli oluncaya kadar tamam difüzyona geçiş yapıyor da oradan sonra elli bire kırk dokuz olduğunda nasıl oluyor? Artık aktif taşıma devreye giriyor. Bikarbonat, potasyum iyonları ve gıda boyalarının kandan uzaklaştırılabilmesi için kılcal damarlardan böbrek nefron kanallarına salgılanması yapılıyor değil mi? Salgılanma yapılacak burada genç arkadaşlar bikarbonatın ya da işte potasyum iyonlarını falan gönderiliyor. Ne ile gönderecek adam? Aktif taşımayla dışarıya gönderecek. Burada neye bakıyorsun gençler? Verilen maddelerin monomer madde olup olmadıklarına bakıyorsun. Monomer mi? Evet, o zaman aktif taşıma. E'de ne diyor? Sinirsel iletim için sinaps boşluğunda nörotransmitter maddenin salgılanması. Bu salgılanma ne ile oluyor gençler? Egzositozla oluyor diyoruz. Buradaki nörotransmitter maddeler büyük maddeler. Doğal olarak sinir hücrelerinden sinaptik boşluğa gönderilmeleri aktif taşıma değil, nörotransmitterler egzositozla gönderiliyor diyor. Soru dört, aşağıda verilenlerin hangisi aktif taşımanın genel özelliklerinden biri değildir? Küçük moleküllerin az yoğun oldukları ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru taşınması. Okey. Enerji harcanarak taşıma gerçekleştiği için sadece canlı hücrelerde gerçekleşir. Okey. İki ortam arasındaki yoğunluk farkını gitgide artırır. Evet. Azdan çoğa doğruydu. Gitgide buraya madde koyduğun için haliyle gördüğün gibi bak fark gitgide arttı. Aktif taşıma difüzyonun tersi yönünde işler. Aynen öyle, difüzyon dediğiniz çoktan aza doğruydu. Bu da azdan çoğa doğru doğru. Bütün inorganik maddeler aktif taşıma ile taşınabilirler. Hayır. Kim hayır? Su aktif taşıması olmayan bir maddeydi demiştik.
Yukarıdaki hücre zarında gerçekleştirilen taşıma olayı verilmiş. Aktif taşımayı vermiş. A taşınacak olan madde gördüğün gibi. Burada da direkt olarak gelmiş arkadaş. A ile X'i birleştirmişler. Taşınmış. A karşı tarafa direkt olarak geçmiş. X dediğin madde de burada. Hücre zarının içerisinde bulunan taşıyıcı protein. X taşıyıcı proteindir. Okey. Taşıma çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru olur. Olur mu? Çoktan aza doğru difüzyon olur. A maltoz şeker olup taşıma. Maltoz olur mu ya? Maltoz dediğin adam neydi? Glikoz artı glikozdu. Bu bir monomer madde miydi? Hayır değildi. O zaman ne olur? Aktif taşımada yeri yoktur. E, hangisi doğrudur? Ne diyecek? A diyecek. Hücre içindeki amino asit yoğunluğu yüzde on yedi olan amip yüzde onluk amino asit içeren bir ortama bırakılıyor. Bir süre sonra bakıyoruz ki yüzde yirmi olmuş. Yani hikaye şöyle. Adamın kendisi yüzde on yedi, bırakıldığı ortam yüzde on. E bir süre sonra bakıyoruz ki içerisi yüzde yirmi olmuş. Nasıl olmuş? Demek ki burada aktif taşıma olmuş. Aktif taşıma ile madde alımı gerçekleşmiştir diyoruz. Devam. Aktif taşıma ile ilgili özelliklerden hangisi basit difüzyon ile de gerçekleşebilir için söylenebilir demiş. Az yoğun ortamdan çok yoğuna olmaz. Basit difüzyon çoktan aza doğru olur. Zardan geçebilecek küçük moleküller taşınır. Evet. İkisinin de ortak yanı budur. İkisinde de genç arkadaşlar monomer madde taşınır. Biri çoktan aza doğru kendiliğinden, diğeri azdan çoğa doğru kendiliğinden. Taşıyıcı proteinler ve enzim görev alır. Yanlış. Burada basit difüzyon dediği için genç arkadaşlar olmaz. Eğer kolaylaştırılmış difüzyon deseydi taşıyıcı proteinleri kabul edecektim. Ama bunu kabul etmiyorum. iki numara söylenebilir dediği için iki numara doğru olarak kabul ediyoruz. Gelelim sekizinci soruya. Verilen madde taşıması ile ilgili örneklerden hangileri hücredeki enerji harcanması ile gerçekleşir? Tabi buradaki derdim ne? E, enerji bak. Enerji harcanması. Enerji harcanacak. Bir tatlı su algı olan az önceki sorularda gördük. Nitellerin bulunduğu ortamda bin kat daha fazla. Bu aktif taşımaydı değil mi? O zaman enerji harcanıyor. Karbondioksitin kan plazmasından alveol hücrene geçmesi. Hayır gençler. Gazların taşınması, gazlar difüzyonla taşınıyor. Difüzyon ile taşınır diye yapıştırıyorum. Onun için bunu almıyorum. Amipte hücre içindeki fazla suyun hücre dışına kontraktil kofullarla atılması. Kontraktil koful dediğimiz çalışması için ne vardı? A T P harcanıyordu. Bize de soruda ne soruyor? Enerjiyle diyor. Pek tabii ki alırım o zaman. Saf suya konulan bir bitki hücresinin turgor haline gelmesi. Saf suya konulmuş olan bir bitki hücresi şöyle çeperinde yapalım dış kısmına. Dışarıdan içeri doğru su girişi sağlanacaktır. Doğru mu? Kendiliğinden gerçekleşecek. Herhangi bir şekilde enerji harcamama gerek var mı? Yok. O zaman bir ile üç enerji harcanmasıyla gerçekleşir diyorum. Cevabım o zaman B olmuş olacak.
Aşağıdaki şekillerde hücre zarında gerçekleşen iki farklı madde taşınması vermiş. A'da ne oluyor gençler? Çoktan aza doğru madde taşınmış. B'de ne oluyor? Azdan çoğa doğru bir madde taşınması gerçekleşmiş. Gerçekleşen iki farklı taşıma olayıyla ilgili olarak hangileri doğrudur? Şimdi burada azdan çoğa doğru taşındığı için genç arkadaşlar ben buna aktif taşıma der miyim? Aktif taşıma derim. Ama hocam A T P falan yazmamış. Yazmasına gerek yok. Yani sen azdan çoğa doğru vücudun içerisinde görmüş olduğun gibi burada bir taşıma gerçekleşmişse burada taşıyıcı proteinlerle doğal olarak bunu aktif taşımayla yapıştıracaksın yani. Yazsaymış A T P'yi daha da doğru olur muymuş? Daha da güzel olurmuş. O zaman daha kolay bir soru olurdu. Doğal olarak hafiften de bir böyle e, gizem bırakmıştır. İki olayın da gerçekleşebilmesi için canlı hücre gereklidir demiş bize arkadaş. Burada A'da gerçekleşen ne? Yine bir taşıyıcı protein buradan değil mi gerçekleşmiş? Çoktan aza doğru. Bu adam kolaylaştırılmış difüzyon mudur bu? Kolaylaştırılmış difüzyon. Doğru mu? Difüzyon. O zaman canlı olması gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Gerekiyor. Normal basit difüzyon gibi değil gençler. A T P tüketimi yalnız B olayında gerçekleşir. Evet, A olayında A T P tüketimi gerçekleşmiyor. A olayında monomer, B olayında polimer madde taşınımı olmuş diyor. Kesinlikle yanlış sallamış bize haliyle. E, iki olayında gerçekleşmesi canlı hücre gereklidir. Evet, kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşıma. A'da kolaylaştırılmış, B'de aktif taşıma. A T P tüketimi yalnız B olayında gerçekleşir. Tabii ki doğrudur. O zaman ne diyorum? bir ve ikiye yapıştırıyorum. Geldim son soruya. Aşağıdaki farklı ortam arasında madde geçişleri verilmiş. Buna göre numaralarla ifade edilen madde geçişlerinin hangisi aktif taşımaya örnektir? Bakalım şimdi. on ile on aktif taşıma değil mi? Aktif taşıma diyeceğim kesin. Niye? Eşit olduğu için. Sodyum var. Tamam, okey. Nereden nereye? üçten beşe doğru geçmiş. Azdan çoğa doğru geçmiş. O zaman aktif taşıma diye yapıştıracağım. Su, suya hiç bakmama gerek yok, aktif taşıması. Protein monomer olmadığı için bakmama gerek yok. O zaman ne oldu genç arkadaşlar? bir ile iki e, olacak. Hmm, cevabımız A yapıştıracağız. altmış testte T Y T Biyoloji'nin on yedinci testinde burada bitirdik genç arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Eyvallah.